Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte anestezi bölümünün tanıtım videosunu çekiyorum. Bakın, anestezi bölümü önemli bir bölümdür. Hastanelerde çalışan bir bölümdür. Yani hastanelerde iş olanı olan bir bölüm. Sunumumuzun içeriğine bakalım. Ben bugün ne anlatacağım sizlere? Anestezi bölümünün tanımından bahsedeceğim. Bu anestezi mezunları nerede çalışıyor? Çalışma olanakları nasıl? Anestezi bölümünün üniversite sıralaması, en yüksek üniversite, en iyi üniversite ve en düşük üniversite burslu olarak bahsedeceğim. Teknisyenliği, anestezi teknisyenliği ve teknikerliği arasındaki farktan bahsedeceğim kısaca. Anestezi bölümünün alım sayısı, KPSS ile kaç kişi alıyor? Ve en son maaş, tekniker maaşı ne kadar? Şimdi arkadaşlar başlayalım. Anestezi bölümünün tanımı. Kısa bir tanım vereceğim. Anestezi teknikeri dediğimiz bir bölüm. Her türlü ameliyatta hastanın uyutulması ile ilgili tıbbi yöntemleri hekimin talimatına göre uygulayan. Bakın, hekim ona bir talimat veriyor. Sen bunu yap, o da yapıyor. Anestezi işlerinde hekime yardımcı olan sağlık meslek elemanına verilen isimdir tekniker. Kısaca bahsettim. Anestezi bölümünün çalışma olanakları nasıl? Şimdi bakalım arkadaşlar. Ön lisans KPSS oturumunda katılıyor. Yeterli puan aldığında ve KPSS atamalarında anestezi teknikeri kadroları açıldığında çeşitli devlet kurumlarına atanmak mümkün. Anestezi bölümünde nerede çalışıyor? Bakın, KPSS'ye giriyor, ön lisans programlarında atanabiliyor. Türkiye kamu hastaneleri dediğimiz devlet hastanelerinde, üniversite hastanelerinde, özel hastanelerde, eğitim ve araştırma hastanelerinde iş bulabiliyor bu teknikerler. Özel hastanelerde çalışma isteyen anestezi teknikerlerinde KPSS puanı aranmıyor. Bakın çok önemli. KPSS puanı istenmiyor. Özelde bireysel başvurular olumlu şekilde değerlendirildiğinde kendiniz başvuru yapıyorsunuz. Başvuru kabul edilirse özel hastanede çalışma imkanına sahip olabiliyorsunuz diyoruz. Anestezi bölümünü üniversite sıralamasından vermek istedim size. Yani bahsedeyim dedim. Bakın hepsini vermek istemedim. Bulabilirsiniz internetten falan. En yüksek puanlı alan üniversiteden bahsedeceğim. Bakın en yüksek puanlı dediğim, yani en iyi sıralama alan bölümden bahsedeceğim. Avrasya Üniversitesi 2. öğretim burslu arkadaşlar. TYT sınavıyla alıyor. 7 kontenjan, 7 kişi, 406 puan ve 78.509. TYT sınavından 78.509 sıralamayla alıyor. Burslu olarak bahsettim. Ben daha bu %25, %50'lerinde de bahsetmedim. Kıbrıs Amerikan Üniversitesi var arkadaşlar. Anestezi bölümü burslu. TYT sınavıyla alıyor. 10 tane kadrosu var. 10 kişi alıyor. 254 puanlı civarında bir puana sahip ve 817.955 TYT sıralamasıyla burslu olarak gidebileceğiniz bir üniversite. Geçelim.
Şimdi anestezi teknisyeni var ve anestezi teknikerliği var. Bunun arasında ne fark var? Şimdi birbirine çok karıştırılan iki meslek, teknisyen ve teknikerliktir. Tekniker dediğimiz 2 yıllık sağlık meslek yüksekokulu bitirmiş olan kişilere, teknisyen ise 4 yıllık sağlık meslek lisesinden mezun olmuş ve mesleğini eline almış kişilere verilen isim. Bir 2 yıllık, bir 4 yıllık, bu kadar. Geçelim. Anestezi bölümünün alım sayısı çok güzel. Şimdi arkadaşlar 12.000 kişilik bir personel alımı var sağlık bölümünde. 190 kişinin tekniker olarak alınacağı yönünde bir bilgi var. 190'ı, 12.000'in 190'ı tekniker. Bu bölüm TYT ile sınavıyla alan bir bölümdür. Söylemiştik. 2 yıllık bir bölümdür. KPSS sınavı ile ataması oluyor. Ön lisans, KPSS'nin ön lisans sınavına girmeniz gerekiyor. Geçelim. Ve arkadaşlar son başlığımız. Anestezi teknikeri ne kadar maaş alıyor? Bakalım. Özellikle yeni mezunu anestezi teknikeri, yeni mezun olan 3775 TL, 25 senelik bir hizmeti olan 4480 liraya kadar çıkabiliyor maaşları. 3775 TL işte 10 yıl 25 yıla göre artıyor. Bu maaş tutarları bakın döner sermaye, nöbet ücretleri, eş ve çocuk yardımına göre artmaktadır diyoruz. Bitti arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.